Bu video şaka amaçlıdır. Lütfen ciddiye alıp dislike atmayınız. Buinsanlarniyeböyle ikiyi çektik. Size de izlemek kaldı.
Ve e, bu spor bu sporun e, neden yapılması gerektiğini e, e, bizi izleyenlere göstermek için açtık.
Şimdi sadece bilek güreşi mi var yoksa farklı branşlarda yapıyor muyuz?
Hayır, aslında biz sporun her her alanı alanıyla ilgileniyoruz ama bilek güreşi bizim ana e, dalımız olduğu için biz e, bu dalda, bir de bilinmeyen bir dal olduğu için bu dalda insanların bilinçlenmesini sağlamak amacıyla açtık aslında.
Aslında Ahmet'in de dediği gibi bizim amacımız bilek güreşini Türkiye'de yaymak ama bunun dışında da vücut geliştirme olsun de diğer farklı göster kanalı.
Evet. Bu e, şöyle hemen bakayım, evet.
Şu anda kanalımızı bir videoları attık. Videoların yayınlanmasını bekliyoruz. Ee,
Hı hı. Tabii ki bütün e, şeyler, yapılar hazır.
şu anda hepsi hazır durumda.
Hı hı.
Sadece şey bekleniyor. Gene bir dislike yemişiz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Peki bu dislike'lar hakkında ne düşünüyorsun? Mesela bazen kötü yorum,
Cidden artık atmıyorum.
yorumlar geliyor sana.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, bu kötü yorumları yapanları tanıyorum.
Bazen.
Kendileri benim hatta çok yakın tanıdıklarım. Bunlar dost mu düşman mı anlayamadım. Benim ilerlememi istemiyorlar. Onlara buradan söyleyeceğim tek bir şey, istediğiniz kadar zorlayın, ben gene ilerleyeceğim.
Evet.
Ama yani bu biraz moral ve motivasyonumu bozuyor. Nasıl söylersen, çünkü e, mesela bir videomda e, beş beğeni varken on tane dislike gördüm. Bu tabii YouTube bunları hemen arkasından siliyor.
Hı. Evet.
Çünkü e, YouTube'da şöyle bir şey var. Sahte hesapların dislike'larını olsun, yorumlarını olsun spam olarak gördüğü için hepsini otomatik olarak siliyor.
Hı hı.
Ben de yani e, bir şeyler yapmayı deniyorum. YouTube'da kendimi geliştirmeyi deniyorum. Keza video yapmayı öğrendim. Yavaş yavaş artık videoları da editleyebiliyorum.
Ha siktir pezevenk.